Sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte dostluğun, sevginin, sadakatin izinde küçük bir yolculuğa çıkıyoruz. Kedilerimizin masum bakışları, köpeklerimizin sadık halleri bize hayatın en güzel yanlarını hatırlatıyor. Onların dünyasına biraz daha yaklaşmak için gelin birlikte kelimelerle süslenmiş bir yolculuk yapalım. Ayağını yorganına göre uzat. İnsanın gücü neye yetiyorsa, imkanları ne kadarsa o kadar iş yapması gerektiğini anlatır. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. İnsanların birbirine küçük de olsa yardıma ihtiyaç duyabileceğini anlatır. Azıcık aşım kaygısız başım. Elindekine kanaat eden insan huzurlu olur demektir. Taş yerinde ağırdır. Her şeyin değeri kendi yerinde belli olur. Üzüm üzüme baka baka kararır. İnsanlar birbirlerinden görerek huy ve davranış kazanırlar. İyilik eden iyilik bulur. Ne yaparsak karşılığını görürüz, iyilik eden mutlaka karşılığını bulur. Komşuda pişer bize de düşer. Komşunun iyiliği ve bereketi başkasına da fayda sağlar. Ne ekersen onu biçersin. İnsan nasıl davranırsa sonucunu da öyle görür. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Dayanışmanın, birlikte olmanın önemini vurgular. Sakla samanı, gelir zamanı. Önemsiz görünen şeyin bir gün işe yarayabileceğini anlatır. Burnu havada. Kibirli ve kendini beğenmiş kimse için söylenir. Kulağı delik. Haberleri çabuk alan, meraklı ve bilgili kimse için söylenir. İpini koparmış. Başıboş, kimseye hesap vermeyen kişiler için söylenir. Gözü pek. Cesur, korkusuz insanları tanımlamak için kullanılır. Göz kulak olmak, bir şeyin ya da kişinin sorumluluğunu üstlenmek anlamında söylenir. Tepesi atmak, çok sinirlenmek, öfkelenmek demektir. Karnı tok, sırtı pek, huzurlu ve rahat yaşayan kişiler için söylenir. Taş atıp kolu yorulmaz. Küçük zahmetlerle yapılan işlerden söz edilir. Ayağına bağ olmak, bir işte engel teşkil eden kimse için söylenir. İçi içine sığmamak, sevinçten ya da heyecandan duramamak demektir. Temel ile Dursun bir gün balığa gitmişler. Saatlerce beklemişler ama hiç balık çıkmamış. Dursun demiş ki, "Ula Temel, biz oltaya yem takmayı unuttuk herhalde." Temel cevap vermiş, "Yok Dursun, balıklar oruç tutuyordur." Bir gün Nasreddin Hoca'ya sormuşlar, "Hocam, dünyanın merkezi neresidir?" Hoca bastonunu yere vurmuş. "İşte burasıdır. İnanmazsanız ölçün." Temel'in karısı, "Temel, artık benimle ilgilenmiyorsun." Temel, "Ula hanım, ilgilenecek neyin kaldı ki? Evde televizyon var, telefon var, internet var." Birisi Nasreddin Hoca'ya, "Hocam, gökten para yağsa ne olur?" demiş. Hoca da, "Borçluların bayramı olur." Bir köyde Temel'e demişler, "Niye hep fıkra anlatıyorsun?" Temel de cevaplamış, "Çünkü gerçekleri anlatsam kimse inanmaz."
Küçük bir şiir. Sevgiyle bakan gözlerde umut, sadık dostlarda bulunur hayatın en güzel sırları. Bir kedinin mırıltısında huzur, bir köpeğin bakışında sonsuz dostluk saklıdır. Bir güzel söz. Hayvanların sevgisi insanın merhametini sınayan en büyük aynadır. Bir dost arıyorsan aynaya bakma, gözlerini bir köpeğin gözlerine çevir. Kediler bize sabrı, köpekler bize sadakati öğretir. Sevgi paylaşıldıkça çoğalır, dostluk ise korundukça güçlenir. Bilmecem var çocuklar, sor bakalım, yatar üstüne, kalkar altına, kimse bilmez sırrını. Cevap, yorgan. Ne ileri gider ne geri, bir yerinde sayar durur. Saat. Sabah doğar, akşam batar, gökte dolaşır hep. Güneş. Kanadı var uçamaz, ayakları var yürüyemez. Cevap masa. Yer altında saklıdır, çıkar sofrada yenilir. Cevap patates. Açılır kapanır, içinden bilgi taşar. Kitap. Bembeyazdır, düşer gökten, yere düşünce kaybolur. Kar, ne su içer ne yemek yer, sürekli yanar tükenir. Mum, küçük ama sesi büyük, bir çalar herkes duyar. Zil, gündüz yer altına girer, gece gökte parlar. Nedir bu acaba? Cevap, yıldız. Sıradaki bilmeceyi dinleyin. Ben bir nesneyim, ne yüzerim ne de uçarım. Ama yazı yazarım, içim tükenirse işe yaramam. Neyim ben? Kalem. Şimdi biraz zorlaştıralım. Doğarken ağlarım, yaş aldıkça gülerim. Beni herkes kullanır ama hiç kimse beni tam anlamaz. Ben neyim? Cevap, hayat. Bir başka bilmeceyle devam edelim. İçim dolu ama boş gibi dururum. Çalınca ses çıkarırım, eğlenmeyi severim, çoğu zaman da darbeye maruz kalırım. Ben neyim? Davul. Sakinleşip bir yenisine geçelim. Ben bir şeyim, herkesin bir tane vardır. Kaybedince insan eksik hisseder. Ayna karşısında bana bakarsın ama göremezsin. Neyim ben? Cevap, ruh. Dikkatinizi toplamaya devam edin. İki katlıdır ama tek kapısı vardır. Dilim dilim olur ama konuşmaz. Tatlı da olur, tuzlu da. Ben neyim? Sandviç. Şimdi daha soyut bir bilmece. Her gün harcarsın ama hiç fark etmezsin. Geri alman imkansızdır. Boşa giderse üzülürsün. Nedir bu? Zaman. Biraz daha kafa yoralım. Herkesin cebinde olur ama kullanmaz. Sesi yok, soluğu yok ama bazen tüm hayatı değiştirir. Ben neyim? Cevap, kimlik. Kimlik. Derin bir nefes alın, sıradaki geliyor. Ben su içmeden yaşarım ama suya düştüğüm an ölürüm. Ben neyim? Ateş. Düşünmeye devam. Gece gelir, sabah kaybolur. Uyuyunca fark etmezsin ama bazen seni ağlatır. Ben neyim? Rüya. Küçük bir eğlence molası gibi düşünün. Benim bir kuyruğum vardır ama hayvan değilim. Kuyruğumla seni döndürürüm ama zararsızım.
Bir tanem ya.
Ne olabilir ki?
Uçurtma. Bu sefer biraz matematiksel. Üç kardeşim var. Biri beni ikiyle çarpar, diğeri böler, üçüncüsü de benimle birlikte toplam olur ama hiçbiri sayılmaz. Ben neyim? İşlem. Biraz görselleştirelim. Yüzü vardır ama gülmez, kolları vardır ama sarılmaz, iğnesi vardır ama batmaz. Ben neyim? Saat. Şimdi biraz nostaljik. Eskiden benle mektup yollardın, şimdi beni kimse hatırlamaz. Bir köşede dururum, ağzım kapalı. Neyim ben? Cevap, zarf. Sıradaki hem tatlı hem düşündürücü. Beni yersin ama ben seni yavaş yavaş yerim. Tatlıyım ama bazen acı sonum olur. Ben neyim? Şeker. Bu biraz felsefik. Var olduğumu herkes bilir ama kimse nerede olduğunu tam bilmez. İçinde kaybolan çoktur. Ben neyim? Akıl. Düşünmeye devam. Bir odaya girerim ama kapıdan değil, ışık gibi parlarım ama güneş değilim. Yakarım ama ateş değilim. Ben neyim? Elektrik. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi atasözlerimiz, deyimlerimiz, fıkralarımız, şiirlerimiz ve bilmecelerimiz bize hayatın hem eğlenceli hem de düşündürücü yanlarını hatırlatıyor. Hayvan dostlarımızla paylaştığımız bu sevgi dolu yolculukta onların sadakati ve masumiyetiyle birlikte biz de daha güzel insanlar oluyoruz. Bir sonraki videomuzda yeniden buluşmak dileğiyle kedilerinizle, köpeklerinizle mutlu ve huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın, dostça kalın.
Gözlerin yıldız gecemde parlar. Sessizliğe umut, kalbime bahar. Küçük patilerin kalbime değer. Sen yanımdayken dünya ne güzel. Mırıl mırıl geceler dolsun ışığa. Sevginle ısınır bu soğuk dünya. Yanımda kal ne olur, bırakma beni. Sensiz kaybolur bu kalp sevgimi. Gözlerime bak, anlat sessizce. Sevgin bir masal, bitmez içimde.